Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Emanet dizisinde Seher'in Yaman'ın kollarında can çekişi olması ve bu çekimde, yani bu sahnede onların birbirlerine karşı olan duygularının çok duygusal olması, birbirlerine bakışları, sevgi dolu hareketleri fanlarını çok duygulandırdı ve bu sahne fanlarını çok üzdü. Bu sahneyi ünlü oyuncularımız içten yaşamışlardı ve bu sahneye magazinde ve izleyiciler tarafından çok konuşuldu. Şimdi ise Yaman ve Seher'in, yani Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun sevgili olduğu hakkında bir olay haberler çıkmış. Ve arkadaşlar ben de bunun hakkında bir video paylaşacağım. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun.